Değerli kardeşlerim, bugün doğru rükû nasıl yapılır onu öğreteceğiz inşallah. Kardeşlerim, doğru rükuda ayaklar ne çok açılır ne çok kapanır. Ayaklar hafif böyle açılır ve ayak parmak uçları kıbleye gelecek şekilde ne yapar? Durur. Ondan sonra avuç içi ne olur? Diz kapaklarını ne yaparsın? Avuç içlerine diz kapaklarını kavrarsın. Kavradığın zaman dizlerini ne yapmayacaksın? Kesinlikle dizlerini kırmayacaksın. Dizler dik. Ondan sonra avuç içine yapacaksın. Serbest bir şekilde şöyle diz kapaklarını kavrayacaksın. İşte böyle yandan gösteriyoruz. Ne yaptık? Şöyle avuç içleriyle diz kapaklarını kavradık, serbest bıraktık. Eğer bel fıtığı gibi rahatsızlığı olanlar varsa ne yapabilirler? Dizlerini kırabilirler hafif bir şekilde. Ama bel rahatsızlığı olmayanlar ne yapacaklar? Ayakları dik olması lazım. Avuç içinde ne olacak? Böyle diz kapaklarını tutacak. Şöyle şu şekil. Bel ise dümdüz bir vaziyete alacak. Ondan sonra adeta üzerinde bir su bardağı var, dökülmeyecek şekilde. Baş ne çok kaldırırsın ne çok şöyle eğersin. Baş şu şekilde duracak. Ondan sonra gözler secdede olur ya da gözler ayak uçlarına ne yapar? Bakar. Böyle bu şekilde durur. Bu da doğru rükû şekli. Tekrar gösteriyoruz. Ayaklarımızı kırmadan ne yaptık? Eğildik. Avuç içleri ile diz kapaklarını kavradık. Ondan sonra sırtımız dik. Başımız da nereye doğru? Böyle ne çok havada ne çok yerde, düz bir şekilde. Gözlerimiz ise ya secdede olacak, secde ettiğimiz yerde ya da ayak uçlarında olacak. İşte bu da doğru rükû şekli.